Getir uygulaması üzerinden ödeme yönetimi ekleme yani kart ekleme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Getir uygulamasına giriş yaptıktan sonra Getir butonuna tıklayın. Daha sonra altta bulunan profil simgesine tıkladıktan sonra açılan sayfada ödeme yöntemlerim butonuna tıklayarak devam edin. Daha sonra karşınıza gelen sayfada önceden kayıt etmiş olduğunuz kartlarınız gözükecektir. Yeni kart ekleme işlemi için altta bulunan yeni kart ekle yanındaki artı simgesine tıklayarak ilerleyin. Ve açılan sayfada kartınızın ön yüzünde bulunan kart numarası ve daha sonra son kullanma tarihleri ay ve yıl olarak bu bilgileri giriş yaptıktan sonra kullanım koşulları kutucuğunu işaretleyip devam butonuna tıklayın. Girmiş olduğunuz kart bilgilerine kayıtlı cep telefonu numarasına bir onay kodu gelecektir. Bu onay kodunu da ilgili alana giriş yaptıktan sonra kart ekleme işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. Uygulama üzerinden herhangi bir sipariş verirken sipariş verme sayfasında kart seçenekleri çıkacaktır. Buradan istediğiniz ödeme kartını seçebilir, alışverişlerinizi bu kart üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.